Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle benim dün doğum günümdü ve doğum günümde bu araba geldi ve bu robot geldi. Bu robot arabaya dönüşebiliyor. Bu arabada robota dönüşebiliyor. Şimdi videoyu durduracağım. Dönüştürdükten sonra yine açacağım. Arkadaşlar dönüştürdüm. Tipsiz gerçekten baksana.
Ben artık parayım. Optimus Prime'ım ben. Kimse bana tipsiz diyemez.
He. Herkes sağ tipsizler. He. Şimdi bunu çok beğen. Arkadaşlar gurbet ablamın hediyesi gördüğünüz gibi ok. Çıkın çıkın çıkı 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 çıkı. Şimdi arkadaşlar burada da oklarımız var. Gördüğünüz gibi sivri sivri oklar. Şimdi bir tanesini şöyle alalım. Mavi rengi ben sevdiğim için mavi rengi alacağım. Şimdi arkadaşlar şurada bir delik var ya, delik. O delikten şöyle oku geliştiriyoruz. Arkasındaki delikten götürüyoruz ve hop gitti. Arkadaşlar durun, bir şey düştü, geliyor. Arkadaşlar geldim. Şimdi son hediyeme geldim. Böyle bir şey var. Burada da bir tane top var. Burada da bir şey var. Bu topu atıyorsun. Bununla tutuyorsun, çıkartıyorsun, geri atıyorsun. Bununla tutuyorsun, geri atıyorsun, atıyorsun. Böyle bir oyuncak. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Eğer videoyu çok beğendiyseniz ve her videomuzu çok seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. 21 abone.